Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün havuza gireceğiz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Canlı yayına hoş geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz. Ben buradayım.
Bahçemize dev havuz kurduk değil mi çocuklar?
Evet.
Evet.
Güzel oldu değil mi?
Evet oldu.
Evet, biz okuldayken siz yaptınız.
Evet, biz kurduk onu. Siz okuldaydınız değil mi?
Evet. Çok uzun süre sürdü arkadaşlar.
Dün yaptılar. Oh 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 oh.
Dün şişir. O kendi Hayır, şişirmedik.
Şişirdiler.
Hepsi şişirmedi. O kendi şişirdi.
<laughs>
Evet ama birazcık şişirdiniz değil mi baba?
İrem, daha soğuk değil mi?
Soğuk ama
Sizce su ısındı mı?
hayır ısınmadı ama olsun yine de gireriz.
Isınmadı.
Oh oh.
Hadi girelim bakalım.
Hadi.
Gireceksin mi?
Giremiyorum ki.
Nasıl gireceksin?
Çok büyük.
Giremiyorum. Giremiyorum.
Kucağıma mı alayım seni?
Evet. Olmuyor.
Beni de.
Emin misin?
Eminim.
Hadi gel bakalım. Dur.
Ay.
Allah! Hazır mısın İrem?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Hadi bir. Yavaş mı salayım, hızlı mı?
Yavaş.
Ben de yavaş.
<laughs> Soğuk mu, ne oldu?
Git. Gideceğim.
<laughs>
Ben de zor. Beni de zor.
Sen de mi gireceksin Kerem?
Evet. Ama yavaş.
Yavaş çocuk mu?
Evet.
Oh. Hadi bakalım. Hoppa! Kerem de geliyor.
Yavaş çocuk.
Hazır mısın Kerem?
Hazırım.
Ay bak. Oh.
Oh.
Soğuk mu?
Evet.
Yarış yapılmadı. Duracağım.
Tamam. 1, 2, 3.
<laughs>
Yaşasın, ben kazandım.
Hadi bu kadar yeter. Hadi arkadaşlar hoşça kal diyelim İrem.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bir dahaki. Ay arı geldi.
Videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok güzel.